Çanakkale durmak yok, sallanmak var. Hadi sallan. Göster Sago'ya. Beni gaza getir. Eğlendiğini göster. Ve söylemeye devam et. Aklıma avla, bir gafil kuş gibi mermi değsin. Aha. Aa, merhametine dön. Beni benden çal. Buna lüzum var. Buna lüzum, aklıma avla. Bir gafil kuş gibi mermi değsin. Ama bu canımı sakla. Başka bir can yok elimde avucumda. Merhametine dön. What? Buna lüzum var. Yarım yanmış yarım donmuş, aklım buna şaşmış. Ama şaşmamam gerekmiş. Bu şaşkınlıklar aptalcaymış. Senin kalbin ahşapçaymış, benimki kezzapça. Bu aşk ahmakça, geçme köşene otur suskun. Senin zamanın değil bu zaman. Önce konuşmayı öğren, sonra kolay kavram. Bu yollarda çok iyi olmalı manevran. Ve mis gibi kokmalı sulun manolyan. Yolcuların yolcusu. Yolum tozlu toprak ve yerim şeten cambaz için ipler. Asfaltın üzeri paramparça cambazlar. Hepsini kaldırıp atar ölümden cımbızlar. Var olan son gücümle yüzümü yüzüne çevirmeliyim. Ama hayır, bir kez daha acı çekerek ölmemeliyim. Sana doğruları söylemeliyim. Karşımda yollar, aflar paranormal. Ben yoruldum, bir adım atmaya kalmadı takat. Beni üzmeden söylemeye çalıştıkların hepsi yüzüm osman eden sert tokat. Aklıma avla, bir gafil kuş gibi mermi değsin. Ama bu canımı sakla. Başka bir can yok elimde avucumda. Merhametine dön. Beni benden çal. Buna lüzum var. Buna lüzum, aklıma avla. Bir gafil kuş gibi mermi değsin. Ama bu canımı sakla. Başka bir can yok elimde avucumda. Merhametine dön. Beni benden çal. Buna lüzum var. Buna lüzum var.